Güneşli bir cumartesi gününden herkese merhaba arkadaşlar. Küçükbaş hayvancılıkla ilgilenen bütün dostlara, izleyenlere, bütün arkadaşlara selam olsun. Denizli Bozkurt ilçesinde ikamet etmekteyiz ve Karacabey Merinos üzerine yoğunlaşmış vaziyetteyiz. Damızlıklarımız dişiler, erkekleri çıkaramadık maalesef. Onları da görmenizi isterdim. Ve aralarında diğer büyük koyunlar da var. Sakız kırıkları vesaire. Havanın güneşli olduğunu görünce kızları biraz hareketlendirelim istedik. Onlar biraz sürekli kapalı alanda iyi olmuyor. Biraz dolaşmaya ihtiyaçları var. Yağışlardan sonra da gördüğünüz gibi tarlalar bayağı yeşermiş. Yani maksat karınlarını doyurmak değil ya da e, zaten gördüğünüz gibi halaza tarla. Tek çeşit arpa ya da buğday yeşilliği var. Bunlarla karın doyurmayacaklar zaten. Ama sadece biraz hava almaları, yürüyüş yapmaları, satmaları, zıplayıp oynaşmaları. Bu büyüklerden de gebe olanlar var. Onların doğumlarını bekliyoruz. Karacabey Merinoslarımız şu an altı ila sekiz aylık, dokuz aylık arasındalar. yedi ila dokuz aylık arasındalar. Önümüzdeki Mayıs ayında da onların koç katımı olacak tabi. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir şekilde yayılıyorlar. Şimdilik bu tanışma amaçlı ilk videomuz olsun isterseniz. Daha sonraları yine güzel bilgilerle hem bilgili, bilgilendirme amaçlı hem de görsel olarak videolarımız gelir. Hepinize sağlık diliyorum. Kendinize dikkat edin. Bol kazançlarınız, bereketli doğumlarınız olsun. İyi günler.